Yaklaşık bir sene önce Dikili'de sahilde yüzüyordum. Suyun içinde bir yuvarlak kolon gördüm. Ee, oradaki bir işletmede de birkaç kolon görmüştüm daha önce. Bunun üzerine acaba yukarıdan nasıl görünür diye merak ettim. Drone'la resimlerini çektim ve bazilika planında bir yapı olduğunu gördüm. Bunun üzerine bu fotoğrafları e, İzmir ve Bergama müzelerine yolladım. Sayın e, Güler Ateş'e yolladım. Acaba bu konu hakkında bilgi alabilir miyim diye. Onlar da bana e, buranın bir e, antik liman olabileceği konusunda dönüş yaptılar. Böyle bir şey keşfetmek çok gurur verici ve ileride hani daha korunmasına, daha kapsamlı bir kazı olmasına vesile olduysam gerçekten çok mutlu olurum. Umarım Dikili ilçesi de bu kalıntıları daha da ön plana çıkarır. Hem turizm açısından hem tarih açısından daha ileride bir yerlere gelebilirler. Maskem vardı. Maskeyle suyun altında yani yüzerken orada bir kral yolu, yolu denilen bir oluşum var. Bu kral yolu arkeolojik mi doğal mı bilmiyorum ama bayağı uzun, sahile paralel bir e, uzunca bir yol görünümünde bir yapı. E, büyük taşlardan oluşuyor. E, hep merak ediyordum acaba bu arkeolojik mi doğal mı? Maskeyle yüzerken hep bakınıyordum. Orada başka çanak çömlek falan da görmüşlüğüm var. E, müzedeki şey, e, işletmedeki o taşları da görünce, yerdeki o büyük kolonu görünce buranın belki daha fazla e, yukarıdan görünce daha fazla şey görebileceğimi düşündüm. Tabii ki çok heyecanlandım ve hani e, drone'la bakınca zaten harika gözüküyor. Bayağı büyük planı olarak e, bir hani doğu batı aksında üç çizgili tripartit bir yapı mevcut ve çok şahane duruyor. Hani, e, beni sağ olsunlar davet ettiler. Hani buyurun gelin e, kazı yapılacak diye ama denk gelemedim ben. O yüzden şu anda ne oluyor bitiyor bilmiyorum. Sadece tescillendi ve koruma altına alındı diye biliyorum. Ee, çok heyecan verici bir şey. Çünkü hani ülkenin her tarafında aslında bir yerlerde bir hazine, bir tarih yatıyor. Ee, ve bazen ayağımızın altında ve sürekli yüzlerce binlerce kişinin yüzdüğü bir yerde de böyle bir antik kent mevcutmuş. Ee, Dikili'de büyük bir ihtimalle daha çok bulunacak e, eser de yatıyor. Umarım hani yetkililer bu konunun üzerine eğilir ve hepsi e, koruma altına alınır, tescillenir ve ileride bizim de gidip görebileceğimiz, belki e, çocuklarımıza, torunlarımıza bırakabileceğimiz bir miras olarak kalır.